Of, gene sabah olmuş. Yine sevmediğim bir güne. Ne olmuş bana? Evet arkadaşlar. Düzeldim sonunda.
Birazcık fazla ağırmış. Beni kaldı. Ben kaldım neyse.
Hmm.
Tamam. on beş kilometre kaldırabilir misin?
Neyse.
Kaldırayım. Kaldır.
Bakayım yani şöyle uyuyor mu? Ne oluyor? Neyse ben artık videoyu başlatayım. Tamam hadi gideyim ben. Şöyle. Merhabalar arkadaşlar. Bugünlerde sizlerle on Kasım'a hazırlanıyoruz. Çocukların anaokulunda bir gösterisi yapacaklardır yani illaki yapacaklardır. Kızlar e, üstlerini giyerek yaptılar. Geç kalmamaları için ben de üstümü değişeceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar, ben karar verdim. Bunu giyeceğim. Birazcık makyaj yapacağım. Arkadaşlar şimdi e, bu sefer e, bu yani yeni taşındığımız eve makyaj masam olmadığı için o yüzden yani biz yeni aileyiz, o yüzden evimizde yani yetmedi alanım, o yüzden kızların masasından yapacağım. Kızların da kendi e, kendi kutlama şekilleri olacak ama onlar e, bu e, bir dakika bu lisesi, bu üniversitesi miydi, lisesi miydi, neyse o kadar bilmiyorum. Bu lisesi ya da üniversitesiydi, evet lisesinde kutlayacaklar onlar ama yapmayacaklar. O yüzden onların odasına gidip geliyoruz.
Anne şaka yapalım mı?
Evet arkadaşlar, sessiz konuşacağım çünkü kızlar şu an uyuyor. Kızların bana önerdiği lip gloss buydu. Sürüyorum.
Tamam gel. Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle durdu. En önemlisi parfüm. Şu parfüm çok iyi diyorlar. Ay bir dakika.
Yanar. Yani
Ay çok kötü kokuyor. Kızlar arkadaşlar gerçekten de kusacağım. Bu ne? Neyse arkadaşlar, şu benim kullandığım parfüm. Bu benim bu arada. İşte benim parfümüm.
Senin fikrin diğer yalan söyleme.
Oh tamam. Bu bir de yani nasıl diyeyim. Neyse neyse şaka şaka, o da güzel kokuyordu. Yani bu benim tercih ettiğim parfümlerden bir tanesi. O yüzden kızlar uyuyordu. Neyse boş ver. Zaten uyanacaklar. Bekle, bekleyin arkadaşlar, ben uyanırım. Kızlar, kızlar. Hı? Bugün okul var ve on Kasım.
Neyse. Kendileri bilir arkadaşlar.
Artık.
Ay onların alarmı şimdi değildi. Ay rezil olduk. Neyse. Onlardan bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu üstü niye giydim? Daha duş almadım. Niye ben parfüm sıktım? Yani arkadaşlar bu denemelikti. Neyse at şuraya. Şimdi arkadaşlar ben duş alıp gelirken üstümü değiştireceğim. Şimdi şu bornozu giyeceğim. Bekleyin.
Ne oldu çocuklar?
Tamam.
Ya önce yandık, şimdi de donduk.
Tamam.
Kardeşim bu ne biçim iştir ya? Oo hanımefendi yani ayarlamışsınız herhalde.
Oh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben üstümü değiştireceğim. Makyajımı yapacağım. Ama bunlar kameraya kayıt çekeceğim. Ee, şimdi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle duruyorum. Şimdi e, parfüm sıktım ben. Daha doğrusu üstümü giyinirken. Şimdi kızları şükür uyanmaya gidiyorum. Ondan sonra hmm,
Ya seni ya hayır.
hmm.
Oraya çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kızları e, Lisa ve Ceso'yu uyandırmaya gidiyorum. Of. Şükür arkadaşlar asansör sonunda gelebildi. Kızları uyandırıyorum. Biz burada duralım, siz burada uyanın. üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, yani şu anda bir ilk bir hayvan konuşuyor.
Neyse neyse neyse.
Kim Family'ye katıldığım için mutluyum. Arkadaşlar konuşan köpeğimiz var.
Deprem.
Artık dünyanın en egoist insanları olabiliriz galiba.
Ee, ay, e, kızlar e, o kadar mı bağırdım bugün Cumhuriyet. Cumhuriyet. Cumhuriyet on Kasım on Kasım. Ben ne diyorum ya?
Hadi çıkalım çocuk.
Kardeşim korkmuştur tabii ki de ben korkmadım.
Ee, şimdi biz geldik.
Ya sen de korktun.
Gelin çocuklar. Geliyoruz.
Çocuklar bakın beni sinirlendirmeyin ama kavga etmeyin, tamam mı? Tamam.
Oraya için yani
Sen de üzülsene. Tamam anne.
gerçekten çok güzel.
Gidiyoruz hadi, kızdırmayın beni.
Huysuzlanıyorum.
Ee, Yoontae ve Megan.
Ee,
Onların töreni. Onların töreni ne yapacaksınız siz? Giyindiniz zaten. Hadi ben sizi kreşe bırakayım.
benim çocuğuma mı sinirlendi?
Sonra dans ne yapıyorsanız. Aa, siz dans yapıyordunuz değil mi?
Kim?
Hadi düşün, hadi düşün önüme gidiyorsunuz. Sen de gel bakayım şöyle.
Ne oluyor?
Sen de çok çirkin kanalımız da çok
Hadi gidiyoruz. Açın kapıyı.
Lan. Evet canım, kanalımız çok kötü.
Tamam anne. Lan.
O yüzden binlerce izlenmesi ve binlerce abonesi var güle güle.
Ay. Kızım küfür etmeyin. Arka kelime.
Çocuğa bak be.
Lan ay.
Allah Allah ya.
Küfür etmeyin.
Diyor ya. Ay arkadaşlar bizim de ne varmış.
Kızım kapı yok. Kapı yok.
Oraya buraya bırakalım o zaman.
Kapı yok.
Vay ben de ben çok eğlenceli görünüyor ya.
Ay gerçekten de kapı yok. Anne.
Tatlı oraya hadi bakalım oyna.
Ay. <laughs> Anne kapı yok.
İyi ki beni buraya getirmişsiniz.
Neyse.
Kardeşim.
Gelir kapı.
Şuraya koysana.
Kapı bey.
Tamam sakin.
Tamam kapı buradaymış çocuklar. Korkmayın.
Girelim sizinle.
Tabii ki de güçlü anneniz, kaslı anneniz halletti.
Ee, şaka bizi buraya.
Anneciğim, pardon da yani senin neren kaslı?
Çünkü fırlatayım mı?
Evet anneciğim.
Buranın şeyi çok derin değil.
Çocuklar bakayım ben kaslıyım, susun.
Fırlat fırlat. Tamam gelin o zaman bakalım çocuklar.
E, tamam anne ya. Sen üzülsene.
Sizi ben fırlatayım size. Beyefendi çekilir Tamam çekiliyorum.
Anne sen Lisa'yı kafaya takma, tamam mı? O seni o seni o seni.
Evet, hazır mısınız çocuklar? Hazırız. Açıyorum. Üç, iki, bir.
Tamam tamam tamam. Çocuklar düşünmeyin, hemen gidiyorum. Bugün on Kasım. Atatürk'ün altı gün.
Yapacağım. Hayır hayır, sen düşersin.
Başka konuşacak bir şey kalmadı. O yüzden karşınızda anaokulunun dinozor sınıfındaki çocukları davet ediyoruz.
Abla.
on Kasım, on Kasım, on Kasım Atatürk'ün ölüm tarihi. on Kasım Atatürk'ün ölüm tarihi. Bugün hangi gün sizce? on Kasım Pazartesi. Doğru bilgi. Peki bugün ne? Atatürk'ün ölüm tarihi. on Kasım, on Kasım, on Kasım. Bugün en kö en üzücü gün. on Kasım, on Kasım. Bugün şenlik değil, bugün parti değil.
Woohoo! Woohoo! Hadi çocuklar.
Sizce ne? Sizce ne?
Uhu, let's go.
on Kasım.
Yani kardeşim
Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik yani. Dansları bittiler. Kızların bayağı e, yarım saat sürdü. Yani kızlar birazcık yorgunlar. Ve çok sıcak geliyor şu an, kızlar çok terler. Ter fışkırıyor yani. Ter akmıyor yani, fışkırıyor yani arkadaşlar. Size öyle diyeyim.
Şimdi annem bizi çağırıyor. Gitmeliyiz, güle güle. Oraya hadi gel.
<laughs> Ee, kızlar nasıl hissediyorsunuz?
Oturun yemek yiyeceğiz.
Sen konuş Luna.
Yanına gideceğim.
Arkadaşlar Allah ay vallahi oh, oh. Ay arkadaşlar çok yorgunum bir saat.
Yok, bir kere ben
Ezlendim anne ya.
aynı yaştayım. Evet tatlım da e, Sen de
Oh. Çok iyi hissediyorum. Sen öksürdün mü? Bir dakika bir dakika.
Hayır, bir hafta daha büyük yani
Öksürdün mü sen? Sence anne?
kardeşim daha önce doğdu yani.
Neyse tamam, iyi misin?
Benden daha önce çıkmışsın.
Ee, Jisoo sen.
Ne önce doğmuşsun. Of ya, keşke ben daha büyük olsaydım.
Oh, İyiyim iyiyim çok iyiyim.
Kırmayın ya, hadi yiyelim yemeklerimizi.
Çekil bakayım.
Ama benim kaşlarım da çok.
Oh.
Of ya, senin kaşın falan çok değil, tamam mı? Yoo, çok. Ay çocuklar, babası kavga etmesinler değil mi?
Oh.
Aynen kavga ya ben size hemen.
Bana ver onu. Bana ver.
Tamam tamam kavga etmiyoruz.
Ay al.
Aynen. Bence de kavga etmeyin çocuklar. Neyse anne, meyve suyu alabilir miyim?
<gasps> Oha.
Tamam çocuklar, getireyim size meyve suyu beyefendi.
Bana ver onu.
Biz meyve suyu istiyorduk. Getirebilir misiniz?
Verdim.
Tabii ki de hanımefendi.
İç.
Bana da iyi kola. Buyurun çocuklar, meyve
Oh. <gasps> Çok rahatladım.
Ay arkadaşlar, vallahi buranın yemekleri de çok lezzetli.
Kadını itmeseydiniz keşke de.
Bir tane daha.
İlk ben buldum yani, hep ben ittim zaten. Hep ben, hep ben, hep.
Gel dene.
Oh. Na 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 na.
Var.
Pırt sesi.
Var var. Ee, güle güle.
Hı?
Güle güle.
Iy. Iy.
Arkadaşlar şimdi üçüncü kata geldik.
Iy, kusacağım, bu ne?
Burada herkesin giydiği havuzlar var.
Lisa sen mi zortlattın?
Şimdi şöyle bir tane e, mikroplarının şey sıkacağız.
Iy, ben zortlatmadım.
Bir de e, gözlükleri falan takacağız.
Ay kusacağım.
Gözleri mikrop kapmasın diye. Daha sonra havuzlara gireceğiz.
Ay, kimin pırtlattığı belli oldu.
Burada büyük kaydırak varmış değil mi?
Ay ben de kusacağım.
Arkadaşlar çok büyük kaydırak var burada.
Poşet verin. Ay onları kusma ya, benim bonibonum.
Bakalım sıkayım size şunları. Geçin şuraya. Ee, Nick, senin burun tıkacın var zaten anneciğim. O yüzden şöyle
Ay ben de kusacağım ya, ben boğuluyorum. Neyse ben boğulayım.
yakıştı bence.
Boğulur.
Bence de yakıştı. Gelin sıkayım da size.
Aslında boğulmaz.
Mikrop.
Ay vallahi gerçekten de öleceğim.
Evet arkadaşlar,
Tamam. Tamam, ben kimin, ben kimin pırtlattığını anladım.
burada çok büyük kaydıraklar var. Şimdi
Anlayan anlamıştır. Ama onların boşaltmasıyla vallahi uğraşamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları çıksa da yorum yazın işte, ama iyi olsun. Hadi bye.